İran'da 22 yaşındaki Mahsa Amini'nin gözaltına alındıktan sonra hayatını kaybetmesinin ardından başlayan protestolar sürüyor. Mahsa Amini başörtüsü kurallarına uymadığı gerekçesiyle ahlak polisleri tarafından gözaltına alınmıştı. Peki ahlak polisleri kimdir? Gaşt-ı Erşad ismiyle bilinen kişilere ahlak polisi deniyor. Ülke genelinde ahlak polisleri sakallı erkeklerden ve çarşaflı kadınlardan oluşuyor. Geniş yetkilere sahip ahlak polisleri ülkenin sokaklarında her an herkesin karşısına çıkabiliyor. Ahlak polisleri kıyafet kurallarına uygun giyinmeyen ya da İslami kurallara uygun davranmayan kişileri uyarma hakkına sahip. Ahlak polisleri kimilerini uyarabiliyor, kimilerine para cezası verebiliyor, kimilerine ise gözaltına alabiliyorlar. İran devriminden sonra insanların yaşam haklarına müdahale ülkede arttı. 2005 itibariyle ise ahlak polisleri kurumsallaştı. Ahlak polislerinin asıl hedefi sosyal yaşamın güvenliğini arttırmak. Bunu kadınların giyim kuşamlarına, davranışlarına müdahale ederek sağlıyorlar. Öte yandan İran yönetimi sadece İran vatandaşlarına değil, ülkeye gelen turistlerin de kıyafetlerine müdahale ediyor.